Milletimiz o gece tarihimizin en büyük kıyamlarından birini gerçekleştirerek FETÖ ihanet çetesi mensuplarını derdest etti. Şimdi hepsi mahkemelerde hesap veriyor. Yakalandıklarında itiraf ettikleri ne varsa şimdi hepsini inkar ediyorlar. İstedikleri kadar inkar etsinler. Ortada iki yüz kırk dokuz vatandaşımızın şehadeti, iki bin yüz doksan üç vatandaşımızın yaralanması var. Ortada işgal edilmek istenen bir ülke var. Şu anda karşımda şehit aileleri var. Gazi aileleri var. Hiç merak etmeyin. on altı Nisan'dan sonra parlamento inanıyorum ki inşallah onlarla ilgili idam talebinizin de gereğini yapacaktır. Bu bana geldiği zaman tereddütsüz onaylarım. George ne diyecek? Hans ne diyecek? Şu ne diyecek, bu ne diyecek? Bunların hiçbirisi bizi ilgilendirmez. Halkım ne diyecek? Hak ne diyecek? Bizi bu ilgilendirir. Atlarını, itlerini benim oradaki vatandaşlarımın üzerine salıyor. Ve Almanya'nın şansölyesi de onun yanında yer aldığını söylüyor. Yazıklar olsun sizlere. Bunların birbirinden farkı yok. Al birini, vur öbürüne. Ne yaparsanız yapınız, bu milleti yolundan çeviremeyeceksiniz. on altı Nisan'da benim milletim Batı'nın bu yanlış tavırlarına karşı en güzel cevabı inşallah sandıklarda demokratik bir şekilde verecektir. Kardeşlerim, bütün bu olanlar inanıyorum ki herkesi bir yere doğru sevk ediyor. Ve yurt dışında üç milyona yakın seçmenimiz var. Bunları engellediler, varsa engellesinler. Almanya'sıyla, Hollanda'sıyla, Avusturya'sıyla, İsviçre'siyle, Belçika'sıyla, Danimarka'sıyla kim olursa olsun. Biliniz ki Cumhurbaşkanınız her zaman dik durdu, bundan sonra da dik duracaktır.
Türkiye'de yapılan halk oylamasından size mi? Öyle değil. Onlar bu değişimin ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Bir asır önce hasta adam diyerek güya taziyesine geldikleri Türklerin onları Çanakkale'de nasıl hüsrana uğrattığını unutmamışlar. Cumhurbaşkanlığı sisteminin siyasetten ekonomiye, diplomasiden yatırımlara kadar her alanda yeni Çanakkale zaferlerinin yolunu açacağını gayet iyi biliyorlar. Beyhude uğraşıyorlar. Yarasalar istemiyor diye güneş doğmaktan vazgeçmez. Onlar istese de istemese de Türk milletinin yeniden dirilişi kaçınılmazdır. Çanakkale on altı Nisan'da Büyük Türkiye için evet diyor mu? Çanakkale on altı Nisan'da güçlü Türkiye için evet diyor mu? Çanakkale on altı Nisan'da zengin Türkiye için evet diyor mu? Şimdi bugün evet on sekiz Mart Çanakkale Köprüsü'nün temelini atıyoruz. Hayır mı, evet mi? İnanın onlar yine hayır der. Beş yıl sonra inşallah bu köprünün açılışına geliyoruz. Burada Cumhurbaşkanlığı sistemini isteyenleri mutlu edecek, istemeyenleri ise huzurunu kaçıracak bir müjde. yüz iki yıl önce düşmanlarımızı şu boğazın derin sularına gömen, kıyılardaki yamaçları mezarları haline getiren Çanakkale şehri için yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor bu. Sizleri saygıyla selamlıyorum.